Merhaba arkadaşlar. Hepinize iyi günler diliyorum. Bugün evde ekmek yapıyoruz. Şu görmüş olduğunuz yerde yarım paket kadar toz maya, efendime söyleyeyim az bir şey tuz, biraz da şeker var içerisinde. Daha sonra ılık su ve biraz da yağ ilave edeceğiz. Evde ev fırınında ekmek yapacağız. Ee, unumuz bu. Gördüğünüz un, torba unu, hazır un. Başlayacağız şimdi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi unu elekten geçiriyoruz. Hani diyeceksiniz ki Ahmet dayı sen yapmıyorsun. Evet, hamur işini eşim yapıyor. Çünkü o onun ustası. Şu an gördüğünüz gibi hafiften yine tuz atıyoruz. Çünkü e, sadece un için atıyor tuzu şimdi. Ilık suyu koydu ve karıştırıyor biraz.
Sonra.
Evet, unu boşaltıyoruz. Aynen, yani normal bir hamur yapılır gibi yapılıyor bu arkadaşlar. Evet, hamurumuz olana kadar az sonra. Evet arkadaşlar, hamura biraz şimdi sıvı yağ katıyoruz. Bunu sadece biz kendimiz yapıyoruz yani sıvı yağ. Belki başka yerlerde katıyordur. Daha güzel, gevrek ve lezzetli oluyor. Evet, az sonra. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi üstünü folyo ile kapatıyoruz. Artı gördüğünüz gibi bir de üzerine güzel bir kalın bez atıyoruz ve en az yarım saat dinlenmesi gerekiyor. Yarım saat ile bir saat arası hamurun durumuna göre, ondan sonra hamuru yine görüşeceğiz. Arkadaşlar hamurumuz güzelce şişti şu an. Folyoyu alıyoruz ve hamuru güzelce bastırıyoruz böyle hafiften hafiften. Tamam mı? Gördüğünüz gibi. Ekmek yapmak biraz zaman işi. Onun için sabırla yaparsanız güzel bir şeyler çıkar arkadaşlar.
Yana bir turduktan sonra.
Evet, havasını aldıktan sonra şimdi kapatacağız. Bir daha bir mayalanacak. Ondan sonra görüşeceğiz. Evet arkadaşlar, hamurumuz yine çok güzel kabardı. Şu an hamurumuzu sistemine geçiyoruz.
Elinizi hafif yağlayacaksınız. Ondan sonra böyle böyle topaklar halinde alıp güzelce koyacaksınız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hamurumuz süper ve süper kazardı. Birinci tepsiyi yaptık. Birinci tepsi gitti. Onu yediler. Şu an ikincisini yapıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi orta çatallanıyor. Kabarmasın diye. Evet. Bu ikinci tepsiye altı tane sığarsa daha iyi olur. Sığmazsa da dört tane dört tane yapacağız. Evet. Şuradakinin içerisinde un ve su var. Yüzüne sürüyoruz, o kadar. Okey. Arkadaşlar bunun içerisine beş tane sığdırdık. Şimdi veriyoruz fırına. Evet. Gitti. Az sonra. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ekmeğimiz güzelce pişti. Çıtır çıtır. Bakın bu ekmek afiyetle yenir arkadaşlar. Az sonra görüşmek üzere. Biz bu ekmeğimizi yaptık böyle. Tamam mı arkadaşlar? Bu ekmek ucuz mucuz değil. Hem bizim burada zamanımız geçiyor hem de sizlere böyle bir şey yaptığımızı gösterdik. Tamam mı? Herkese afiyet olsun. Bir dahaki kanalda görüşmek üzere. Hoşça kalın.